Kalem alın, internette kalem satın veya örnek veriyorum e-ticaret yapın. Bunlar değil bizim konumuz. Bunlar değil arkadaşlar. Çünkü hepsinin kendi içerisinde nasıl diyeyim farklı mevzuatları vardır. Siz klasik yöntemleri kullanacaksınız. Şimdi bunlardan birincisi arkadaşlar, sermayeyi nasıl yapacaksınız? Şimdi sermayeyi ya menkulden yaparsınız, bakın gayrimenkul demiyorum. Ya menkulden yaparsınız ya da çalışarak ufak ufak işler gerçekleştirerek yaparsınız. Yani şimdi menkul kısmına geçmeden önce ufak bir hikaye anlatmak isterim. Ufak bir hikaye demeyeyim de iki cümlelik bir şey. Benim babam geçmiş yıllarda, yani düşünün benim babam 74 yaşında. Şuradaki fotoğraf makinesi. Bu bir dekorasyon değil mi? Bu bir dekorasyon baktığımızda. Bu fotoğraf makinesiyle arkadaşlar askerde fotoğraf çekerek vakti zamanında harçlığını çıkartıyor ve askerdeyken de anneme para yolluyormuş. Değil mi? Şimdi benim babam ticaretle uğraşan bir insan değildi arkadaşlar. Burada ben neyi anlatmaya çalıştım? Kendi mevcut şartlarınızda, kendi bulunduğunuz alanda para biriktirmenin, borsalardan anlamıyorum diyorsanız minimal hizmet sektörüdür arkadaşlar. Örnek veriyorum, telefon alıp satarsın, kuruş hesabı yaparsın, 1000 lira hesabı yaparsın, yani hep radarların açık olur. İkinci bir durumda ise nasıl yaparsın sevgili dostum? Menkul değerler. Şimdi mesela bu işe şöyle örnekler verebilirim. Bunlardan birincisi kendi kredibilitenizle, değil mi? 3 taksitli, tek çekim, değil mi? Ne yapıyorsunuz mesela? Altın alıyorsunuz. Bunları zaten yüksek aboneli kanallarda gözlemliyorsunuz arkadaşlar. Ama unutmamanız gereken bir şey var ki altın alıyorsunuz fakat altının haricinde de alabileceğiniz şeyler var. Mesela devam ediyorsa sanırım hala İş Bankası'nın kendi kredi kartından fon alabiliyorsunuz arkadaşlar mesela. Değil mi? Fon alımı yapabiliyorsunuz. Böyle bir durum çıkartmışlar karşımıza. Biraz daha çeşitlendirecek olursak, mesela piyasalar bazen öyle bir düşüyor ki Trump'ın tarife meselesi veya gerçekleştirildiğiniz bir savaş durumu olur, farklı bir durum olur. Şimdi burada mesela piyasada da kullandığınız kredili işlemler denen kaldıraçlı ETF'ler de olabiliyor. Bunları övmek için söylemiyorum. Kullanmak için finansal bilgi gerekiyor arkadaşlar. Öncelikli olarak zaten diyorum ki finansal bilginiz olsun.
Burada arkadaşlar öyle şeyler geliyor ki bir tane ETF'in içine bakıyorsun, yarı iletken ETF'i. İçine bir bakıyorsun, ETF'in içerisindeki en yüksek çeşitkenlik ne var arkadaşlar? MAK endeksi var. İçinde Nvidia'sı, Google'u, osu busu arkadaşlar 10 tane hisse var veya 7 tane hisse var. Bunlar çakılmış. Sen diyorsun ki ben bu şirketlere güveniyorum. Bu şirketlere ne yapacağım? Kendi elimdeki parayla 2x veya 3x kaldıraç ETF'ini alacağım. Ve bu bir yükseliş trendine girerse benim elimdeki sermaye bu denli yükselebilir. Bu da bir seçenek. Daha sonrasında arkadaşlar aynı denklemin göreceksiniz. Altın içini de var. 2x, 3x ETF'i. Kıymetli madenler ve kıymetli madenlerin firmaları içinde var. Veya bunların sadece 1x fonları var. Yani elde ettiğiniz kazancı biriktirip daha sonrasında piyasada ani düşüşler olur ise bu denli anlık fırsat olarak değerlendirebileceğiniz pozisyonlar da var. Zaten bunlar sermayenizin bir anda yükseleceği gibi bir anda düşmesine de sebep olur. Bu sebepten dolayı bahsettiğim olay da tam olarak budur arkadaşlar. Bizim önceliğimiz sermayemizi büyütmek. <clears throat> Tasarruflarla sermaye birikimi yaparsınız ama büyütme kısmına geldiğinizde her işin kendi içinde belli bir riski vardır arkadaşlar. Bu riskleri aldığınızda, değil mi? Ya mesela ben Forex'i sevmiyorum pek. Çünkü Forex'te paran belli bir teminat tutarına gelince ne oluyor arkadaşlar? Gidiyor, kapanıyor. Ya ama ETF'lerde böyle değildir. Sen ETF'lerde kendin kademeli alım yaparsın, değil mi? Kendi hesaplamana göre ve belli bir ortalamaya çekersin ve bu ortalamanın üstüne de piyasada diyelim ki %20'lik bir yükseliş oldu en dip seviyeden en yükseğe. Sen onu %20 olarak değil de örnek veriyorum %15 olarak ayarlarsın. Ve %15 olarak ayarladığında da %40 ila 45 arasında dolar bazlı kazanç elde edebilirsin. Bakın bu tip fırsatlar her daim gelmez arkadaşlar. Bu tip fırsatlar yılda 2 defa denk gelir arkadaşlar. Ya piyasa sert bir düzeltme yaptığında ya da beklenmedik bir durum oluştuğunda. Veya önceki videolarımda bahsettiğim gibi biraz daha henüz zarar aşamasında olan ama ileride kar beklentisi yüksek sektörlerdeki gelişmekte olan hisse senetlerine yatırım yapabilirsiniz. Bunlar ise elinizdeki mevcutu çok yükselteceği gibi çok da düşürebilir. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bir mal alıyorsunuz. Örnek veriyorum şu mouse'u aldınız değil mi? Bu mouse'u aldınız. Gittin abi. Bu mouse'u aldığın zaman Ne oluyor? Elinde 3 ay kalıyor, satamıyorsun. Bunu bir telefon olarak da düşün. Bu sefer de ne hesaplıyorsun? Paranın zamansal değerine. Yani menkul değerler de böyledir. Sen elinde o malı tutarsın. Yani bir türlü yükselmek bilmez. 2 ay geçer, 3 ay geçer ama dipten alım yaptığın için bir V şeklinde düzeltme yaparsa, değil mi? Ne olmuş olur arkadaşlar? Sizin için tadından yenmez. Bu sebepten dolayı bu şekilde biraz daha hayatınızda kaldıraç kullanacaksanız eğer, kredisiz kaldıraçtan bahsediyorum. Yani tekrardan diyorum, sen mesela bazılarımız şunu da yaptı. Ben elimde benim 200 bin lira para yoktu, örnek veriyorum diyorlardı geçmişte. 200 bin lira kredi çekip gittin altın aldın, değil mi? Şimdi bu da bir kaldıraçtır, değil mi? Sen elinde olmayan parayla aldın. İşte bu kaldıraç ETF'ler de aynı bu şekilde. Bunun haricinde yani başka yok. Ticaretin içinde değilseniz, çalışansanız bu şekilde belirli birikimlerle, piyasa takibiyle belli bir oranı yükseltirsiniz. Diyelim ki belli bir oranı yükselttin. Şimdi gelelim ikinci mevzuya. Burada en basit anlamda yapabileceğin ticaret şu olur sevgili arkadaş. Sen gidersin ki Türkiye'de en çok satılan şey nedir diye kendine sorduğunda bunun tek bir cevabı vardır. Gayrimenkul. Gidersin 500 liralık bir ofis alırsın. Gidersin 1 milyon TL'lik bir ofis alırsın. Gidersin 2 milyon TL'lik bir ofis alırsın. Ve 2 milyon TL'lik diyelim ki bir tane ev aldın. Veya 2,5 milyon TL'lik rezidanslar oluyor ya, daire formatında bir tane ofis aldın. Gittin sen birine bunu sattın. Satarken de adam da sana dedi ki benim abi dedi 1 milyonluk aracım var veya 1,5 milyonluk aracım var. Ben bunu sana vereceğim. Bunu gidersin galerici arkadaşına alo çekersin, değil mi? Bak burada network de önemli. Her şeyde network önemli. Dersin ki 1,5 milyon piyasada son tüketiciye kullanılan bir araç var. Sen bunu ne kadar alırsın? Adam sana der 1.250'ye alırım, değil mi? Sen gidersin galerici arkadaşıma sordum. Yani 1.300 alıyor. Ben orada kırdırayım. Yani bu. Yani ticaret budur. Alanın da işi görülüyor, satanın da işi görülüyor. Çünkü o 1,5'u satması için 2 ay bekleyecek, belki 3 ay bekleyecek. Ki böyle yapan çok kişi var. Tanıdığımda aynı şekilde çok kişi var. Ya bu sefer paranın bedeli büyüyünce senin kazançların 10.000 10.000 içinde olabilirsin. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunun haricinde yapabileceğiniz ne var der isem en basiti bu. Yani en basiti budur arkadaşlar. Bunun için de ne gerekiyor? Sermayenizin büyümesi gerekiyor.
Çeşitli aksiyonlar, mesela senin kendinle ilgili bir yeteneğin varsa şu boş tişörtün üstüne sen dersen ki ben yazı yazdıracağım, kalıpını aldıracağım. Şimdi burada üretim kısmında birini bulman gerekir. Yani diyelim ki işlerin çok iyi gitti. 3000 tane siparişim var. O 3000 tane siparişlik malı çıkartamayabilirsin yani. Değil mi? Yani bunların da hepsi bir risk. Ticaret de bir risk. Benim burada söylediğim ve anlatmak istediğim şey menkul ve gayrimenkul ile kendinizle ilgili sürekli bir alsat halinde olmanız. Çünkü Türkiye bir enflasyon ülkesi olduğu için yastık altında altın da tutsan, yastık altında dolar da tutsan, euro da tutsan, değil mi? İnsanların çabası nedir arkadaşlar? Benim birikimim enflasyon karşısında erimesin. Benim birikimim enflasyon karşısında erimesin kısmında ise bu sefer de işin içine şu gelir. Ya ben gideyim bir tane stüdyo alayım. Ben gideyim bir tane 1+1 alayım. Ben gideyim bir tane ofis alayım. Yani mal fiyatları artarsa bunun da fiyatı artıyor. Bunu kırdırırım, giderim kendime 2+1 daire alırım. Veya ihtiyacım ticaret yapıyorsam onun değerinde o artacağı için giderim bu parayı ticarette kullanırım gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu anlattıklarım arkadaşlar her piyasa koşulunda farklılık gösterir. Şu aşamada Türkiye'de nakit değerlidir. Çünkü makro politikalar gerekçesiyle sizin gayrimenkul alımında, değil mi, belirli bir sınırlı limitiniz vardır. 2 milyonluk mala sana örnek veriyorum 400 bin lira kredi çıkartır. Dolayısıyla senin cebinde 1500 var ise sen gidersin o malı alırsın. Bu zaten mal fiyatlarının artmamasına, sizin de yaptığınız birikimlerin, ufak birikimlerin, bak öyle bir dönem ki ufak tefek birikimlerin hızlı bir şekilde artıp yüksek değerdeki malların fiyatlarının tepede veya tepenin bir iki tık üstünde kalmasına sebep olur sevgili arkadaşlar. Umarım anlatmak istediğim şeyi güzel bir